By Retro. Buraya beni Pınar getirdi. İlk defa görüyorum burayı. Retro nedir? Burayı kurmak nasıl aklınıza geldi?
Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Retroyu kurmak aklıma gelmedi. Retroyu kurmak tamamen eskiden çok küçük yaşta aldığım bir deri ceketten yola çıkarak bugünlere gelen tesadüfen oluşan bir şey. Eskiyi çok seviyorum. Retro 60'larda 70'lerde çıkan bir terim. Her dönemin en iyisi demek.
Peki buradaki aksesuarlar, kıyafetler, bunların kaynağı nedir acaba?
Yurt dışında çalışan 11 kişilik bir ekibimiz var. Profesyonel şekilde dünyanın her tarafında Kızılhaçlar ve yardım kuruluşları başta olmak kaydıyla evlerden dahil kıyafetleri toplayıp Türkiye'ye getirip hijyen hale sokup onları derleyip toparlayıp sizlere sunuma geçiriyoruz.
Burası ikinci el. Birinci el nerede?
Birinci el işte çok büyük paralar verip aldığınız bir kıyafetlerin İstiklal Caddesi'ne çıktığınız zaman bir ikincisini görebiliyorsunuz. Pişti oluyorsunuz. Birinci el orada. İkinci el çok küçük paralar verip aldığınız bir kıyafetin ikincisini değil bende dünyanın hiçbir yerinde bulamıyorsunuz. Bu ikinci el tamamen özel oluyorsunuz.
Açıkçası ben de ikinci eli daha çok seviyorum ve kimse de olmadığı için daha çok beğeniyorum. Fakat hani bu hijyen meselesi biraz benim kafamı karıştırıyor. Acaba onu nasıl sağlıyorsunuz?
Çok özür dileyerek söylüyorum. Önce gittiğiniz bir mağazada giydiğiniz bir kıyafetin ilk defa giyildiğini mi zannediyorsunuz? Daha evvel bu kıyafeti başkaları da muhakkak giyiyor. Bir kere oradan bir bağlantı kuralım. Tamamen bunların biz burada dezenfektesini yapıyoruz ve bakımlarını yapıyoruz. İkinci el bence çok daha sağlıklı, çok daha ekonomik hem keseye hem vücuda. Çünkü doğal yollardan yapılmış kumaşlardan, elle tamamen sentetik olmayan kumaşlardan, kanserojen maddeler taşımayan boyalarla yapılmış kumaşlardan ve tamamen doğal kıyafetler ve keseye de çok uygun. Bence ikinci eli tercih edin. Daha sağlıklı ve mutlu olacaksınız, emin olun. <laughs>
<laughs> Peki buraya girdiğimizde bayağı ağır bir naftalin kokusu geliyor. Neden?
Naftalin olmadığı yerde güve olur. Güve de bizim en büyük düşmanımızdır. Güve olmasın diye naftalin yapıyoruz ama ben küçükken annemlerin dolabını açıp naftalin koklamak için yaptığımı hatırlıyorum.
Onu ben de yapıyordum ya.
Demek ki o zaman bence çok keyifli bir şey çünkü eskiyi anımsatıyor.
Neden?
Peki buradaki ilginç kostümleri acaba daha çok satıyor musunuz yoksa kiraladığınızda oluyor mu?
Burada her şey kiralık, her şey satılık. Çok iyi, popüler, çok tutulmuş bilinen dizilerin kıyafetlerini daha çok istiyorlar. Genelde onları kiralıyoruz. Herkes kullansın diye ama hemen hemen her şeyi insanlardan istifade etmesini sağlıyoruz.
Her şey iyi güzel de. Pahalı mıdır, ucuz mudur?
Şimdi en güzel yerine geldik. En can alıcı noktası. Bence bu çok güzel bir soruydu. Bunu hazırladığın için teşekkür ederim. Çok pahalıdır bizde fiyatlar.
Rica ederim.
Anormal pahalıdır. 5 ile 80 lira arası. Yaklaşık bir 50-60 senelik, 70-80 senelik, hatta 15 bin dolarlık bir vizon kürk çok çok zorlarsak 150 bin lira falan.
Tam Pınar kaçalım buradan diyecektim pahalıysa ama <laughs> son anda döndük.
Bence herkes retroya uğramalı. Retro bir ayrıcalık.
Sonra burada paranın da geçme hükmü yok yani kredi kartı ya da para. Burada biz bütün öğrencilere açık hesap istedikleri kadar kredi veriyoruz. Yani bu retronun bir özelliği, insan biriktiriyoruz paradan ziyade.
Bir de biz Pınar'la şuna karar verdik. Burası gerçekten çok canlı, çok yoğun ve çok sıcak bir yer. Yani insan içeriye girdiğinde şuraya da bakayım, buraya da bakayım, şuraya da gideyim, buraya da gideyim şeklinde bir düşünceye kapılıyor. Burayı siz mi dekore ettiniz?
Şimdi ben dekor ettim dersem tabii ki çok büyük bir megalomanlık olur. Tamamını ben yaptım. <laughs> Ayıp söylemesi.
Çaktırmayalım.
<laughs> Buradaki enerji de sizlerden, sizler gibi genç, neşeli, güzel, dönemi seven, tarihe değer veren insanlar. Aslında biz global bir şey yapıyoruz. Geri dönüşümü olan bir şey yapıyoruz. Doğaya, çevreye, her tarafa faydamız var. Bence bu enerji buradan doğuyor.
Peki Retro dünyanın en büyük ikinci ikinci el mağazası olarak geçiyor. Peki birincisi hangisi?
Birincisi 1140 metrekare İspanya'da Adriano diye Delta firmasının sahibi bir hanımefendi. Artı Retro dünyanın en büyük iki firması Delta ve Mitex'in Türkiye distribütörü. Dünya çapında 170 mağazaları var. 760 metrekare mağaza alanıyla dünyanın en büyük ikinci ikinci el mağazası ama inşallah dünyanın en büyük ikinci el mağazasında Retro firması olarak gene İstiklal Caddesi'nde 3000 metrekare üstünde hazırlık içindeyiz. Dünyanın en büyük ikinci el mağazasında da Retro sahibi olacak inşallah.
Peki Retro neden İstiklal Caddesi'nde?
Retro neden İstiklal Caddesi'nde? Cumartesi pazar günleri 1,5-2 milyon kişinin gezdiği, çok insanların sevdiği, çok rahat olabildiği bir yer İstiklal Caddesi. Retro mağazasının sayaçlarına göre hafta sonları 1500-2000 kişi retro mağazasını ziyaret ediyor. Bu çok büyük bir rakam. Çünkü burayı artık müze gibi benimsediler, evleri gibi benimsediler. İnsanlar alışveriş yapmak zorunda değil. Oturup burada kurabiyelerini yiyip, tezlerine çalışıp, bilmem herhangi bir doktorasını yapabilecek kadar zaman geçirebileceği bir yer burası. Burası nostalji kokan bir yer. Bunu da insanlara Hatırla Sevgili kuşağıyla biz yaptık. 2 sene Hatırla Sevgili'nin sanat grubunu yaptık, kıyafetlerini yaptık. Ondan sonra insanlar bizi daha çok benimsedi. Bence retro insanların mutlaka uğraması gereken bir şey. Çok keyif alacaklar.
Peki bununla bağlantılı olarak ileride olan projeleriniz ya da herhangi planlarınız var mı acaba? Bize biraz bahsedebilir misiniz varsa?
Tabii size küçük bir tüyo verebilirim artık çünkü zamanı geldi. Çünkü çocuk olmaya başladı. Hani doğmamış çocuğa don dikmiyoruz biz. Olacak bir şey bu. Çok özür diliyorum bütün izleyenlerden de bu arada. Biz retro olarak değil de Hakan Vardar olarak çocukluğumdan beri hayalim. Her kapıyı çalıp açmayan kapıyı da camdan pencereden girip her evden 3 parça giyilmemiş ya da giyilmiş kıyafeti alıp bunları bir yerde depolayıp biriktirip Türkiye'nin belli yerlerine dağıtmak. Bu projemi yıllardır hayata geçirmek için birçok gazeteciyle, birçok insanla görüştüm. Sağ olsun çok önemli isimler de bana destek verdi. Ama yakın zamanda Türkiye'den her evden 3 parça kıyafet kampanyasıyla başlayacak ve Türkiye'nin bütün köylerine, bütün illerine, ilçelerine dağıtılacak olan bir kıyafet kampanyası olacak ve çok güzel bir karnaval olacak. Ve artı bunun yanında da Beyoğlu'nda bir Brezilya'daki fashion gibi böyle bir karnaval istiyorlar. Bunu da zannediyorum İstiklal Caddesi'nde bir hafta sonuna denk getirip retro aracılığıyla belediyenin de desteğiyle bu işi de hayata geçireceğiz.
Süper.
Bu da size benden bitiyor. <laughs> Retroca bitiyor.
<laughs> Muhteşem.
<laughs> Harika.
Muhteşem.
Evet.
We are gonna take you on a magic carpet ride. Way above the mountain, higher than high. We are gonna take you on a magic carpet ride. Non-stop till the other side.
Bugün Retro'daydık ve Hakan Vardar'la çok keyifli bir sohbet yaptık. Çok teşekkür ediyoruz keyifli sohbetiniz için.
Ben de size Retro'ca bir selam verin. Biz size teşekkür ediyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Bir insan bir dünya diyorum. İnşallah yolunuz açık olsun. Retro'ya ne zaman isterseniz buyurun uğrayın. Elimizden gelen her şeyi sizin için yapacağız. Hiçbir şey yapamasak yerden taş toprak alıp karşı tarafa atıp gücümüzü göstereceğiz.
Süper. <laughs> Ve bütün izleyicilerimizi de Retro'ya mutlaka bekliyoruz.
Çok teşekkürler tekrardan. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşçakalın.